Aşağıdaki dizelerin hangisinde altı çizili sözcük yapı bakımından ötekilerden farklıdır? Yani sözcük basit mi? Şöyle türemiş mi? Birleşik mi olduğuna bakmamız gerekiyor. Evet, basit, türemiş, birleşik olarak bakmamız lazım. Yorgun bir işçinin yüzüne benziyor. Yüzün derken arkadaşlar yorgun ifadesine baktığımızda yormaktan yorgun. Şimdi yormak burada fiil kökü. Yormaktan yorgun fiilden isim yapım ekini aldı. Sözcük türemiştir. T diyorum ben buna. Kahreden bir ayrılığın çılgınlığı değil bu derken arkadaşlar ayrılık sözcüğüne baktığımızda ayırmaktan ayrı, ayrıdan ayrılık, ondan sonra ayrılığın. Buradaki ının ilgi eki, ilgi eki bir çekim eki, bununla ilgilenmiyoruz ama ayırmaktan ayrı yapım eki, ayrıdan ayrılık yapım eki, yapım eki aldığı için türemiş bir sözcüktür. Bir isyanın kelepçeleşmiş resmi parmaklarımız derken arkadaşlar parmak sözcüğüne baktığınızda köküm zaten parmak, ondan sonra lerler almış, ondan sonra ne olmuş? Imız ekini aldı. Buradaki lerler bir çoğul eki, çoğul eki çekim ekidir. Buradaki ımız iyelik eki, iyelik eki de çekim ekidir. Parmaklarımız ifadesi herhangi bir yapım ekini almadığı için basit yapılıdır. Dolayısıyla cevabım C şıkkı. Dünyada yapılmamış işler çoktur çocuğum derken arkadaşlar yapmak, ondan sonra yapılmak, yapılmamak, yapılmamış iş olarak ele aldığımızda şuradaki ış iş de mış mış de daha doğrusu sıfat fiil ekidir. Sıfat fiil ekleri birer yapım eki. E, yapmak zaten fiil köktü. Yapmaktan yapılmak fiilden fiil yapım eki. Yapılmamak yine fiilden fiil yapım eki. Burada da bir sürü yapım eki olduğu için yapısı bakımından nasıl bir sözcüktür? Türemiş bir sözcüktür. Bu yüzden Denizli'yi, Adana'yı ve Bursa'yı eledik. Duyuyorsun değil mi suskunluğumu nasıl haykırıyor derken arkadaşlar susmaktan suskun, suskundan suskunluk, sonra suskunluğum, sonra suskunluğumu şeklinde açarız. Susmak fiil köküdür. Susmaktan suskun fiilden isim yapım eki. Suskundan suskunluk isimden isim yapım eki. Suskunluğum benim suskunluğum dediğimiz için iyelik eki, suskunluğumu ifadesindeki u belirtme hal eki. İyelik eki ve hal ekleri bizim için çekim ekidir arkadaşlar. Bunu eliyoruz ama zaten e, suskunluk ifadesi iki tane yapım eki almış. Bir tane yapım eki alması bile yeterliydi benim için türemiş olabilmesi için. Bu da türemiş. Cevap C. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi yapıcı ötekilerden farklıdır? Eğer yapıcısını soruyorsa basit, ondan sonra yapım eki aldıysa türemiş, yapım eki almayıp iki tane sözcüğün birleşiminden oluştuysa birleşik sözcüğü soruyordur bana. Yolculuklarla ifadesine baktığımızda yol, yolcu, yapım eki aldı gördüğünüz gibi. Yolculuk, yapım eki, yolculuklar. Buradakilerler çekim eki ama önemli değil. Cu ve lık ekleri birer yapım ekidir. Bir tane yapım eki alması yeterli türemiş olabilmesi için türemiş. Buradakilerler çekim ekidir zaten. Bunu eliyoruz. Çok önemli değil bizim için.
Türemiş sözcük yolculuk. Serüvenciler ifadesine bakıyoruz. Serüven, köküm serüven, isim kök, serüvenci yapım eki aldı arkadaşlar. Buradaki lerler çokluk eki, çoğul eki bir çekim ekidir. Çok önemli değil. Bir tane yapım eki aldığı için türemiştir diyoruz. Yollara ifadesine baktığımızda yollar A şeklinde açıyoruz. Yol arkadaşlar isim kökenli bir sözcük. Yollar çoğul eki, çoğul eki bir çekim ekidir. Buradaki E A yönelme hal eki, hal ekleri de çekim eki. Yollara ifadesi herhangi bir yapım eki almadığı için yapısı bakımından basit. Dünyanın ifadesine bakıyoruz. Dünya isim kökenli bir sözcük. Araya ne kaynaştırma sesi geldi dünyanın. Buradaki ın in ilgi eki. İlgi eki de benim için çekim eki olduğu için arkadaşlar dünyanın ifadesi herhangi bir yapım eki almadığından basit sözcüktür. Tükenen ifadesine bakıyoruz. Şimdi e, tükenmek, tükenen. Buradaki en an sıfat fiil ekidir. Fiilimsiler birer yapım ekidir arkadaşlar. Dolayısıyla tükenen sözcüğü yapısı bakımından türemiştir. Bu şekliyle baktığımızda üç ve dört basit, diğerleri türemiş. Cevabım Denizli. Yukarıdaki numaralanmış sözcüklerden hangisi yapıca ötekilerden farklıdır? Yani sözcük basit mi? Sözcük türemiş mi? İki sözcüğünden birleşmiş olup birleşik mi? Buna bakmamızı istiyor soru bizden. Yazar ifadesine baktığımızda yazmaktan yazar yapım eki aldı. Yapım eki aldığı için türemiştir. T diyorum ben buna. Emekli ifadesine baktığımızda emekten emekli, lı, li yapım ekidir. Yapım eki aldığı için türemiştir arkadaşlar bu da. Öğretmen ifadesine baktığımızda öğretmekten öğretmen, menman burada yapım ekidir. Yapım eki aldığı için türemiştir bu da. Gazetecilik ifadesine baktığımızda gazete, ondan sonra gazeteci, gazetecilik iki tane yapım eki aldığını görüyoruz. Dolayısıyla yine türemiştir bu da. Gülüyor ifadesine baktığımızda gülmek fiil köküne yor eki geldi. Gülüyor olmadığı için araya bir tane yardımcı ünlü geldi. Yardımcı ünlü olsun, gerekiyor şimdiki zaman kipi olsun. İkisi de çekim ekidir. Herhangi bir yapım eki almadığı için gülüyor ifadesi yapısı bakımından basittir. Bu yüzden cevabım Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük yapı bakımından diğerlerinden farklıdır? Yapı bakımından diyorsa sözcüğün basit mi, türemiş mi, birleşik mi olduğuna bakmamızı istiyor arkadaşlar. Şimdi övgü sözcüğüne baktığımızda övmekten övgü, gı yapım ekini aldığı için türemiş bir sözcüktür. Çoğu sözcüğüne baktığımızda halkın çoğu çoktur bu çoku, yani onun çoğu da diyebilirsiniz. Halkın çoğu da diyebilirsiniz. Zaten önde halkın ifadesini verdi. Dolayısıyla buradaki u iyelik ekidir arkadaşlar. İyelik eki de bir çekim ekidir. Sözcüğün anlamını ya da yapısını değiştirmez. Dolayısıyla çoğu ifadesi burada basittir. Yazılarını ifadesine baktığımızda yazmaktan yazı bir kere yapım eki almış, yeterli bir tanesi benim için türemiş olabilmesi için.
Anlatım ifadesine baktığımızda anlamaktan anlatmak, anlatmaktan anlatım. İki tane yapım eki aldığını görüyorsunuz e, arkadaşlar. Yapım eki aldığı için yapısı bakımından türemiş. Sorularını ifadesine baktığımızda sormaktan soru yapım eki almış. Yapım eki aldığı için türemiştir. Bunları şöyle elediğimizde cevabım Bursa. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Fiilden türemiş isim. Büyükler sözcüğüne baktığımızda arkadaşlar büyümek gördüğünüz gibi fiil kökenli bir sözcük. Büyümekten büyük, fiilden isim, yapım, eki. Bu yüzden fiilden türemiş isim vardır yapım eki aldığı için. A şıkkını eliyoruz. Fiilden türemiş fiil yorgun ifadesine baktığımızda arkadaşlar yormaktan, daha doğrusu yorulsun ifadesine baktığımızda yormaktan yorulmak ve yorulsun. Şimdi yormak burada fiil kökü. Yormaktan yorulmak fiilden fiil yapım eki aldığı için fiilden türemiş fiil de var. Bu yüzden Bursa şıkkını da eliyoruz. Devam edelim bakalım. Ee, görsünler ifadesine bakalım bir de burada. Gör, görsün, görsünler. Arkadaşlar baktığımızda görmek burada nedir? Fiil kökü. Görsünler, onlar görsünler diyebiliyor muyum? Evet, üçüncü çoğul, şahıs, emir kipi vardır burada. Dolayısıyla gerek kip ekleri gerek şahıs ekleri bizim için çekim ekidir. Görsünler ifadesi herhangi bir yapım eki almadığı için basit fiildir. Bu yüzden ne yaptık? Bakın gördüğünüz gibi C şıkkında eledik. İki fiilden oluşmuş birleşik fiil görebiliyor musunuz? Ben göremedim iki fiilden oluşan birleşik fiil. Cevabım Denizli şıkkı. Yardımcı eylemle oluşmuş birleşik fiile bakalım. Mesut olmak burada. Yardımcı eylem dediğimiz şey etmek, olmak, kılmak, eylemek. Bunların önüne bir ismin gelmesi demek. Hasta olmak gibi, yardım etmek gibi, ziyaret etmek gibi, mesut olmak gibi arkadaşlar. Mesut olmak. Gördüğünüz gibi bu da bunlardan bir tanesi. Bunu da eliyoruz. İki fiilden oluşmuş birleşik fiil dediği şey mesela ne olsun? Diyelim yazı verdi. Yazmak ve vermek gibi. Böyle bir şey yok. Cevap Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik fiil oluşumu bakımından ötekilerden farklı? Birleşik fiilin olum, e, oluşumunu biz üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Onlardan bir tanesi şöyle diyebiliriz. E, anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Bunlar daha çok arkadaşlar nedir biliyor musunuz? Deyimlerdir. Bu bir. İkincisi kurallı birleşik fiil. Kurallı birleşik fiil. Kurallı birleşik fiile baktığımızda kendi içerisinde ayrılıyor. Mesela tezlik fiili, mesela yeterlik fiili, mesela sürerlik fiili, mesela yaklaşma fiili. Bunların tabii ki kalıplarını da bilmeniz gerekiyor. Yaklaşma fiili. Evet. Ondan sonra Ee, sonra yardımcı eylemle kurulan birleşik fiiller var. Yardımcı fiille kurulan birleşik fiil. Bunlar nelerdir? Hemen şuraya yazıyorum. Arkadaşlar burada etmek, olmak, kılmak, eylemek gibi fiillerin önüne bir isim gelir ve bunlar bu şekilde yazılır. Duruma göre bitişik, duruma göre ayrı yazılacaktır. Şimdi bakıyoruz. Hiçbirimizin hatasını asla affetmezdi. Affetmek, yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil. Büyük bir olasılıkla önerinizi reddedecek. Reddetmek, yardımcı fiille kurulan birleşik fiil. Soba yakmaya üşenince üşüdü ve hasta oldu. Hasta olmak, yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil. Şimdi A'da ve B'de bitişik yazıldı çünkü ünsüz türemesi var. C'de ayrı yazıldı çünkü herhangi bir ses olayı yok. Ama hepsi yardımcı fiille kurulan birleşik fiildir. Engel olmak, herhangi bir ses olayı olmayan, ayrı yazılan, yardımcı fiille kurulan birleşik fiildir. Bunları şöyle eliyoruz. Verebilirdik, verebilmek, ebilmek kalıbı arkadaşlar yeterliliğin kalıbıdır. Ebilmek. Dolayısıyla burada e, kurallı birleşik fiil var. Cevabım Denizli. Aşağıdaki dizelerin hangisinde türemiş sözcük yoktur? Yani yapım eki almamış sözcük arayacağız. Ne korkunç bir başına düşünmek şimdi senin. Buradaki mek mak isim fiildir arkadaşlar. Fiilimsi ekleri birer yapım eki. Bir kere buradan bulduk. Korkmaktan korkunç yapım eki var gördüğünüz gibi buradan da bulduk. Neden dilimliyor, parçalıyor insanlar onu derken arkadaşlar parçadan parçalamak yapım eki buradaki l, la, yor ekinin etkisiyle l, li oldu. Dilimliyor, dilmekten dilim, dilimden dilimlemek yapım eki var. Dolayısıyla Bursa şıkkında ne yapmış olduk? Elemiş olduk. Bırak çekeyim kahrını ve acını kendime. Bırak burada emir kipi, emir kipi çekim eki. Çekeyim derken arkadaşlar çekmek fiil köküne istek eki geldi. E sonra im geldi. E, im de birinci tekil şahıstır. Hem kip ekleri hem şahıs ekleri çekim ekidir. Bunu da eliyoruz. Kahır, kahrı, kahrını iyelik eki var ve belirtme hal eki var. Kahır, kahrı, onun kahrı. İyelik kahrını sonundaki ı belirtme bunlar da çekim eki. V'de bir şey yok zaten. Acını, acın senin acın, iyelik eki, acını belirtme hal eki bunlar da çekim eki. Kendi, kendim, kendime. Burada da arkadaşlar çekim eki var. Cevabım C. Ya da uzakta bir yerde neresi olursa olsun. Uzakta sözcüğün kökü uzdur arkadaşlar. Hani az gittim uz gittim var ya oradaki uz. Uzdan uzak gördüğünüz gibi buradaki ek ak yapım eki olduğu için Denizli şıkkında eliyoruz. Aşkının bir yalan olduğunu söylemeyecek misin derken olduğunu ifadesindeki şuradaki dık dik bizim için sıfat fiil ekidir ve fiilimsiler bizim için yapım ekidir. Bunu da eliyoruz. Cevap C. Aşağıdaki cümlelerin hangisine altı çizili sözcük yapı bakımından ötekilerden farklı, yapı bakımından diyorsa biz o sözcüğün basit, ondan sonra türemiş ya da birleşik olduğuna bakmamız gerekiyor. Soru kökünü doğru anlayalım arkadaşlar.
Önerilerimi ifadesine baktığımızda önermekten öneri, öneriler, önerilerim, önerilerimi. Şunların hepsi benim için çekim eki değil mi? Çünkü neden? Çoğul eki çekim ekidir. İm, iyelik eki çekim eki, i belirtme hal eki çekim eki. Önermekten öneri. Şuradaki i yapım eki olduğu için öneri ifadesi yapısı bakımından türemiş T diyorum ben cümlenin sonuna. Yaş ilerler, görgü gelişir, saygınlık artar dedi. İlerler ifadesine baktığımızda ileridir. İlerile, ilerile, ilerilemek gibi. Şuradaki i düştü, önemli değil. Ünlü düşmesi yaşandı. İleriden ilerilemek yapım eki midir? Bakın ileri isim, ilerilemek yapım eki. Buradaki R geniş zaman ekidir. Geniş zaman eki çekim eki önemli değil ama bir tane yapım ekini bulduğumuz için ikideki altı çizili sözcükte türemiş. Seni anlatırken kendi çocukluğuma giderim derken arkadaşlar şimdi çocuk, çocukluk, çocukluğum, çocukluğuma şeklinde açıyoruz. Çocuk isim kökü, çocukluk yapım eki, çocukluğum iyelik eki, iyelik eki, çekim eki. E, A yönelme hal eki, bunların ikisi de çekim ekidir ama zaten bir tane yapım ekini aldığı için bu da benim için türemiş sözcüktür. C şıkkında eliyoruz. Ee, sorunlarını sıralamış da kimse dinlememiş derken arkadaşlar sıradan, sıralamak, sıralanmış. Buradaki mış mış duyulan geçmiş zamandır. Duyulan geçmiş zaman arkadaşlar benim için bir ne olacaktır? Çekim eki olacaktır ama sıradan sıralamak yapım eki. Yapım eki aldığı için bu da türemiş. Bunu da eliyoruz. Duvarımıza ifadesine baktığımızda köküm duvardır. Duvarımız, duvarımıza. Buradaki mız iyelik eki arkadaşlar. Buradaki E A yönelme hal eki. Hem iyelik ekleri hem hal ekleri benim için çekim ekidir. Duvarımıza ifadesi herhangi bir yapım eki almadığı için yapısı bakımından basittir ve bu yüzden cevabım E şıkkı. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci sözcük attan türemiş sıfattır. Havasız bir delik. Nasıl delik? Havasız delik. Bu bir kere sıfat tamlamasıdır. Delik burada isim. Havasız ifadesi burada sıfat. Peki bakalım attan mı türemiş? Hava sözcüğüne gördüğünüz gibi sız siz yapım eki geldi. Yapım eki gelmesi onun türemiş olduğunu gösteriyor. E zaten sıfat daha şıkkı doğru. İkinci sözcük yansıma kökten türemiştir. Gıcırdayan diyor arkadaşlar. Şimdi gıcır sözcüğü yansıma bir köktür gördüğünüz gibi. Şöyle. Sonra gıcırdamak buradaki D da yapım ekidir arkadaşlar. Daha sonra araya Y geldi. Sonra en an geldi. En an da sıfat fiil ekidir. Fiilimsi ekleri de birer yapım ekidir. Yansıma kökten türemiş bir sözcük olduğu için Bursa şıkkı da doğru. Üçüncü sözcük yapıcı basit bir fiildir. Yakalanmışsın ifadesine bakıyoruz arkadaşlar. Yakadan, yakalamak, yakalanmak, yakalanmışsın şeklinde açarız. Yakalanmışsın, duyulan geçmiş zaman. Şöyle, duyulan geçmiş zaman, ikinci tekil şahıs. Bunların ikisi de çekim eki zaten, hem kip ekleri hem çekim ekleri. Yaka isim kökü, yakadan yakalamak isimden fiil yapım eki, yakadan yakalanmak fiilden fiil yapım eki. İki tane yapım eki olduğu için bu basit olamaz. Türemiş bir fiildir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım C şıkkı.
Dördüncü sözcük birleşik sıfat grubudur. Sarı saçlı adam bir sıfat tamlamasına lı, li eki gelip başka bir ismin önüne gelirse birleşik sıfat oluyor. Sarı saçlı adam birleşik sıfattır. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Beşinci sözcük yardımcı fiille kurulmuş birleşik bir fiildir. Devam et. Yardımcı fiiller etmek, olmak, kılmak, eylemektir ve önüne bir tane isim gelmesi gerekiyor. Devam ismi etmek fiilin önüne geldi ve yardımcı fiil oluşturdu. Bu yüzden bu da doğru, cevap C. Aşağıdaki dizelerin hangisinde altı çizili sözcük yapıca birbirinden farklıdır? Yapıca diyorsa arkadaşlar ya ikisi de basittir ya da türemiştir ya da birleşiktir, değil mi? Şimdi farklı dediği için biri türemiş, biri basit, işte biri birleşik, biri türemiş gibi olacak. Babam sözcüğüne baktığımızda babam, burada kime iyelik ekidir? İyelik eki çekim eki, babam sözcüğü yapısı bakımından basit. Benzemiyor ifadesine baktığımızda benizden benizlemek, buradaki E A yapım eki, yapım eki aldığı için arkadaşlar türemiştir. Dolayısıyla birbirinden farklı. Biri basit, biri türemiş. Cevabım A şıkkı. İşsiz kalarak, şimdi işsiz ifadesine baktığımızda işsiz, buradaki sız siz yapım eki, yapım eki aldığı için yapısı bakımından türemiş, T diyorum ben buna. E, kalarak ifadesine baktığımızda kalmak, erek arak zarf fiil ekini aldı. Zarf fiil ekleri arkadaşlar yapım ekidir, değil mi? Yani fiilimsi ekleri birer yapım eki. Dolayısıyla bu da türemiş olduğu için Bursa şıkkını eliyoruz. Kokusuyla ve döşemelerde ifadesine bakıyorsunuz. Kokmaktan koku yapım eki almış. Döşemelerde döşe, döşemekten şöyle al- alabiliriz arkadaşlar onu. Döşemekten döşeme gibi düşünebilirsiniz. Buradaki M M A da yapım eki. Dolayısıyla her ikisi de yapısı bakımından türemiştir. Bu yüzden C şıkkında eliyoruz. Merdivenlerde ve kafasının ifadesine baktığımızda merdiven, lerler çoğul eki, D'da bulunma hal eki, ikisi de çekim ekidir. Kafası, onun kafası dediğim için ilk ı iyelik eki, kafasını ikinci ı belirtme hal eki. Bunlar da çekim ekidir. Her ikisi de çekim eki aldığı için bu iki sözcüğün ikisi de yapısı bakımından basittir. Ba diyorum bu yüzden. Bunu da eliyoruz. Şimdi baktığımızda merdivenlerin üstünde güneş, yorgunluk ve telaş. Telaş sözcüğü ve üstünde sözcüğüne baktığımızda arkadaşlar ikisi de nedir? Yapısı bakımından basittir. Yani şu şekilde açtığımda üst üstü, buradaki ü iyelik eki, üstünde arada bir tane n kaynaştırma sesi var. Üstünde hal eki, hal eki ve iyelik eki zaten gördüğünüz gibi ne olacaktır arkadaşlar? Çekim ekleri olacaktır. Telaş sözcüğünde de herhangi bir e, yapım eki olmadığı için ikisi de yapısı bakımından basittir. Şunlara da bağ dediğimizde bunlar da birbirinin aynısı yapısı bakımından. Cevabım A şıkkı. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisi yapıcı ötekilerden farklıdır yapıcı diye soruyorsa bana sözcüğün basit mi, türemiş mi, birleşik mi olduğuna bakmam gerekiyor. Evet, şimdi bakıyoruz. Bulanık sözcüğüne baktığımızda arkadaşlar şöyle bulanmaktan bulanık, buradaki ık ik yapım eki olduğu için bulanık sözcüğü yapıca türemiştir.
Taşlarlar ifadesine baktığımızda taştan taşlamak. Bir kere yapım eki aldı. Üzerine gelenlerler e, geniş zaman ekidir ve üzerine gelen diğer şöyle ler de arkadaşlar üçüncü çoğul şahıstır. Bunların ikisi de çekim eki olduğu için bunlarla ilgilenmiyorum. Bir tane yapım ekini buldum zaten, türemiş. Kadınlar ifadesine baktığımızda şimdi kadın sözcüğüne lerler geldi. Buradaki lerler çoğul ekidir. Çoğul eki bir çekim eki. Kadınlar ifadesi yapısı bakımından basit olduğu için şöyle cevabım üç, yani C şıkkı. Yudumlanır ifadesine baktığımızda arkadaşlar yutmaktan yudum, sonra yudumlamak, sonra yudumlanmak, sonra yudumlanır şeklinde açabiliyorum. Yutmaktan yudum, fiilden isim yapım ekini aldı. Sonra yudumlamak, isimden fiil yapım ekini de aldı. Sonra yudumlanmak, fiilden fiil yapım ekini de aldı. Buradaki ır ir geniş zaman eki yapım eki aldı zaten. Yapım eki aldığı için türemiştir. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Köpüren ifadesine baktığımızda e, köpürmekten köpüren, buradaki en an sıfat fiildir. Fiilimsiler birer yapım ekidir arkadaşlar. Köpüren ifadesi de türemiş. Bunu da elediğimizde cevabımız C. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde lık lik eki somut bir isimden soyut bir isim türetmiştir? Yani yapım eki olmuştur, türetmiş. İnsan, insanlık. Şimdi insan sözcüğü arkadaşlar somuttur değil mi? Ama insanlık dediğimizde bu artık ne oldu gördüğünüz gibi insanlık artık e, soyut oldu. Buradaki lık lik yapım ekidir ve somuttan soyuta geçti. Bu yüzden bu şekliyle baktığımızda cevabım A şıkkı. Ağaç somut, ağaçlık da somut. Taş somut, taşlık da somut arkadaşlar. Olgun soyut, olgunluk da soyut. Bunu da eliyoruz. Saygı soyut, saygınlık da soyut. Bunu da eliyoruz. Cevap A şıkkı. Numaralanmış dizelerde altı çizili sözcüklerden hangisi yapıcı ötekilerden farklıdır? Yapıcı diye sorduğu için arkadaşlar bunun basit mi, türemiş mi, birleşik mi olduğuna bakmamız gerekiyor. Konuşkan ifadesine baktığımızda konuşmaktan konuşkan. Burada bir ne görüyorsunuz? Yapım eki görüyorsunuz. Yapım eki aldığı için türemiş. Ee, kırk kapıdan geçmiş, kırk kilitten. Buradaki geçmiş sözcüğüne baktığımızda arkadaşlar geçmiş. Buradaki mış mış duyulan geçmiş zamandır. Duyulan geçmiş zaman da benim için çekim ekidir. O yüzden geçmiş sözcüğü yapısı bakımından basit. Yaralı ifadesine baktığımızda yarmaktan yara yaralı. Gördüğünüz gibi iki tane yapım eki almış. Zaten bir tane alması türemiş olması için yeterli, türemiş. Vurulmuş başında bir yokuşun derken arkadaşlar vurmaktan vurulmak, buradaki ıl il yapım eki olduğu için yapısı bakımından türemiş. Yalnızlık acı büyüten bir alışkanlık. Alışkanlık ifadesine baktığımızda alışmaktan alışkanlık, gördüğünüz gibi yine ılık lik ekini aldığı için arkadaşlar nedir bizim için? Türemiş yapılıdır. Bunları şöyle elediğimizde cevabım Bursa şıkkı.
Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisi yapıca ötekilerden farklıdır? Yapısını soruyorsa arkadaşlar o sözcüklerin basit, türemiş ya da birleşik olduğuna bakmamızı istiyor. Bakıyoruz şimdi. Yaşantısıdır ifadesine baktığımızda köküm yaş, yaştan yaşamak, yaşamaktan yaşanmak, yaşanmaktan yaşantı, ondan sonra yaşantısı, yaşantısıdır şeklinde açabilirim ben bunu. Şimdi yaş isim kökü, yaştan yaşamak, isimden fiil yapım eki, yaşanmak fiilden fiil yapım eki, yaşantı fiilden isim yapım eki. Buraya kadar yapım eki var. Yaşantısı, onun yaşantısı dediğim için iyelik eki, iyelik eki çekim eki. Buradaki dırdır ek eylem eki, bunların ikisi de çekim ekidir arkadaşlar. Yapım eki aldı mı? Aldı. Yaşantı ifadesi benim için türemiş. Arkamıza ifademize bak, ifadesine baktığımızda arka, arkamız, arkamız a. Buradaki mız mis iyelik eki arkadaşlar. Ondan sonra buradaki e a yönelme hal eki. Baktığımızda iyelik eki ve yönelme hal eki çekim eki ailesinden olduğu için arkamız ifadesi basit yapılı bir sözcüktür. Yargısına ifadesine baktığımızda şöyle yarmaktan yargı değil mi? Ondan sonra yargısı, yargısın a şeklinde açabiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla yarmaktan yargı olduğu için bu benim için yapım ekidir. Yapım eki aldığı için türemiş bir sözcüktür arkadaşlar. Bu yüzden ne yapıyoruz? Şöyle buna da T diyoruz. Bunu da eledik. Diğerleri zaten iyelik ve yönelme hal ekidir. Onlar da çekim eki. Karanlık ifadesine baktığımızda kara, şöyle karanlık şeklinde. Buradaki lık lik yapım ekidir arkadaşlar. Yapım eki aldığı için türemiştir. Üzerine gelen D, da eki bulunma hal ekidir. O da benim için zaten nedir? Çekim ekidir gördüğünüz gibi. Yasaklasak ifadesine baktığımızda ise yasak, yasaktan yasaklamak, yasaklasak şeklinde. Buradaki L, la yapım eki, S, S şart ve K birinci çoğul eki, e, birinci çoğul kişi, kişi ekleri ve şart kipi arkadaşlar çekim ekidir. Onunla ilgilenmiyoruz zaten ama buradaki L, la e, yapım ekidir ve türemiştir. Bunu da eliyoruz. Cevabım Bursa. Yukarıdaki numaralanmış sözcüklerden hangisi yapıcı ötekilerden farklıdır? Yapıca baktığımızda basit, türemiş ya da birleşik sözcük olup olmadığına bakmamızı istiyor arkadaşlar. Anlatsaydı ifadesine bir bakalım. Şimdi anlamaktan anlatmak, ondan sonra anlatsa, anlatsa idi şeklinde açıyoruz. Anlamaktan anlatmak bir tane yapım eki var. Türemiş olduğuna karar vermemiz için yeterli. Yürüdü ifadesine baktığımızda yürü, yürüdü. Şimdi yürümek fiil kökü. Buradaki d diye arkadaşlar görülen geçmiş zaman kip ekleri benim için çekim ekleridir. Dolayısıyla yürüdü sözcüğü yapısı bakımından basit. Bitiminde ifadesine baktığımızda bitmekten bitim, bitimin de şeklinde açabiliriz. Bitmekten bitim olduğu için buradaki ım im benim için yapım ekidir. Yapısı bakımından türemiş bir sözcük.
Bürünmüş ifadesine baktığımızda bürünmüş tümsek olduğuna dikkat edin ama buradaki tümsek isim nasıl tümsek? Bürünmüş tümsek. Dolayısıyla oradaki mış miş sıfat fiil eki olacaktır arkadaşlar. Şöyle bürü, bürümüş tümsek. Buradaki mış miş duyulan geçmiş zaman değildir. Sıfat fiil ekidir. Fiilimsi ekleri de birer yapım ekidir. Dolayısıyla bürümüş ifadesi de ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki türemiş sözcük olacaktır. Bekliyordu ifadesine baktığımızda bekten alıyoruz arkadaşlar. Sağ bek, sol bek gibi düşünebilirsiniz. Bekten beklemek, bekliyordu şeklindedir. Buradaki l, la bizim için yapım ekidir. Buradaki yor şimdiki zaman, d, di hikaye şimdiki zaman hikayesi, bunlar ek fiil, bunlar çekim eki, bununla ilgilenmiyoruz ama bekten beklemek yapım eki olduğu için bu da yapısı bakımından türemiş bir sözcüktür. Bunu da elediğimizde şöyle şunları elediğimizde cevabım Bursa şıkkı.